Mehmetçiğin hem Suriye'de hem de Irak'taki nöbeti sürüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri bir yandan da Lübnan'da konuşlu UNIFIL gücünde barışa katkı sağlıyor. Eli tetikte, gözü tehditlerde olan Türk askerinin Suriye, Irak ve Lübnan'daki görev sürelerinin uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Görev süresinin Irak ve Suriye'de 30 Ekim 2025'ten itibaren 3 yıl, Lübnan'da ise 31 Ekim 2025 tarihinden itibaren 2 yıl uzatılması planlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla gönderilen tezkerede Türkiye'nin güneyindeki terör tehdidinin sürdüğüne dikkat çekildi. Kalıcı istikrarın henüz tesis edilememesinin milli güvenlik açısından risk ve tehdit oluşturmaya devam ettiğine işaret edildi. PKK, PYD, YPG'nin Suriye'ye entegre olmaya yönelik adım atmayı reddettiği belirtildi. Bunun gerekçesi olarak terör örgütünün ayrılıkçı ve ayrıştırıcı gündemi gösterildi. Tezkerede terör örgütünün Suriye'de kalıcı istikrarın tersine yönelik süreci engellemeye çalıştığı belirtildi. Türkiye'nin ulusal güvenliğine ve sivillere yönelik tehdidinin sürdüğü vurgulandı. Tek taraflı bölücü girişimlere karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerektiği takdirde sınır ötesi harekat ve müdahalede bulunacağının altı çizildi.